Ayna ayna söyle bana, burada en güçlü olan oyuncu kim?
Bu oyunda en güçlü olan sensin. Oyun Mania.
Aa, teşekkür ederim Ayna. Seni sevdim. Bakalım oyunda neler yapacakmışım görecek herkes. Merhaba canlar, Oyun Mania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz Muhammed?
Bugün babamla tsunami'den kaçıp yolun sonuna ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Tsunami'den kaçacağız. Yolun sonuna doğru ulaşmaya çalışacağız. Bakalım nasıl becereceğiz, nasıl olacak? Hadi gel başlayalım Muhammed.
Evet, şimdi buradan çıkmamız lazım.
Arkadaşlar mağazadan ekipman alıyoruz. Buradaki mağazadan ekipmanlarımızı alacağız. Arkadaşlar mağazadan ekipman alıyoruz. Buradan isterseniz sörf tahtası alabilirsiniz, dürbün, ev veya başka türlü eşyalar da alabilirsiniz. Bunlar sizin için daha hızlı gitmenize olanak sağlıyor. Kocaman bir dalga geliyor, kaçıyoruz.
Kocaman değil ya. Bunun üstünden zıplardık ama işte.
Ha, ah, oy, çok fena çarptı. Arkadaşlar buradaki düğmeye bastığınız zaman dalga geliyor oradan arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu küçük dalgaların üstünden atlayabiliyoruz.
Dalgalardan kaçmaya çalışıyoruz.
Ama büyük dalgaların üstünden atlamak imkansız.
Evet. Evet arkadaşlar. Yürürken sağlı sollu sığınacağımız yerler oluyor. Büyük dalgalar gelirken onlara sığınabiliyoruz arkadaşlar. Ama küçük dalga geldiği zaman üstünden atlayabiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hemen şuradan bir düğmeye de bir biz basalım.
Basma!
Bakalım.
Basma!
Bastım, bastım, bastım.
Ben basacağım.
Aa, bastım, bakayım ne gelecek.
Ee, bence güzel bir şey gelmeyecek.
Oo, biraz büyük geldi.
O biraz büyük geldi, biraz büyük geldi.
Arkadaşlar su ne kadar çok birikirse o kadar büyük dalgalar geliyor.
Oo, trambolin beni zıplattı.
Üf, benim canım bitti.
Bak. Pot.
Neyse arkadaşlar başlayalım. Bakalım başarabilecek miyiz?
Aa, neyse bastılar.
Aa, biri peş peşe bastı.
Bundan atlarız.
Arkadaşlar peş peşe bastıkları zaman iyi oluyor. Çünkü küçük dalga geliyor. Ondan atlamak kolay oluyor. Bunun gibi.
Evet ama düştüm.
Yürürken de yolda gördüğümüz paraları toplamamız lazım. Ne kadar para toplarsak o kadar kar. <laughs> Evet, bayağı birikti, bekledi. Kimse basmadı. Kesin büyük bir dalga gelecek. O yüzden temkinli olmakta yarar var.
Evet, temkinli olmak.
Biraz burada bekleyelim. Biri basacak bu düğmeye ama kim?
Ben ama şuraya gideceğim.
Ha, şu an düğmenin yanına yaklaşan kimse yok. En iyisi yürümekte fayda var. Yürüyelim bakalım.
Evet, risk gibi.
Ama biri basarsa dev gibi bir dalga gelecek ona göre.
Evet, dev ama dev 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 gibi dalga gelecek.
Şu an kimse basmıyor. Kızım oraya çıkma. Orada büyük dalga gelirse seni de alır götürür. Boşuna orası seni kurtarmaz.
Evet, orası seni kurtarmaz.
Hayret, kimse basmadı şimdiye kadar arkadaşlar. Şu sığınma yerine bir gelebilirsek iyi.
Oo.
Gelemezsek patates olacağız.
Aa, ben oyunu bitirdim.
Bitirdin mi? Ama kimse basmadı hala.
Hı hı. Basmadım.
Allah Allah. Biri, biri bassa da kurtulsak ya.
Tekte
Koca... Aa, bastı. Kocaman bir dalga gelecek şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Aa, ben aşağı indim son anda.
Koca bir tsunami geldi. Niye? Çünkü çok beklediği için arkadaşlar. Çok bekleyince kocaman dalga geliyor.
Son anda. Ama ben son anda aşağı indim.
Sen atladın aşağı değil mi?
Evet, son anda aşağı.
İyi bakalım biz de başarabilecek miyiz? Hadi basın ya. Peş peşe basın. Peş peşe basarlarsa bir şey olmuyor.
Evet.
Ama bekleyip basarlarsa bizi dalga alıp götürüyor.
Oo. Bu arada altın tek altın surf kaç points'miş biliyor musun?
Kaç?
on bin.
Oo.
on bin ve zıplama çekirdeği beş bin beş yüz elli beş.
Vay.
Ben oyunu bitiriyorum.
Hala kimse basmadı.
elli points aldım.
Biri bassa da koca bir dalga gelse.
Ben basayım mı?
Bas bas.
Alın bakalım.
Aha. Kaç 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 <laughs> geliyor. Aha hemen hemen koşalım, hemen koşalım.
<laughs> Allah.
Bitirmeye.
Aa, bittim.
Ne oldu, sana da mı çarptı?
Ölmedim, kırk beş canım kaldı.
Ha. Beş beşe basın, beş beşe basın.
Evet, peş peşe.
Yoksa ben...
Basıyor birisi. Aa, basmadı. Odaya girecek.
E niye basmadınız? Şimdi basmayın, durun, basarsanız var ya bu sefer ben öleceğim. Aman bitmedi burası da. Az kaldı, az kaldı.
Ha, basmıyorlar, tamam.
Heh tamam, bitirdim zaten.
Bitirdi mi?
Hoppa tamam.
Aa, birisi şey almış, beni düşürdü.
Şimdi yeni kademeye geçelim bakalım. Hadi bakalım.
Aa, birisi kocaman bir dalga.
Hop hoppa, yeni kademeye geçtik. elli puan verdi. Her bitirdiğimizde bir puan veriyor bize değil mi?
Evet, yetmiş beş puan veriyor.
Durun şuraya bir ben basayım. <laughs>
Aa, ne yaptın baba, ben yoldaydım. Neyse ben girdim.
Ay, yaşasın kötülük. <laughs> Ana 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 ben, ben niye? Ay bana da çarptı.
Kötülük işe yaramaz işte baba.
<laughs> Bana da çarptı.
Kötülük işe yaramaz, gördün mü?
Ana. Saklanamadım ya. Kendim bastım. Kendi tuzağıma kendim düştüm. Bu nasıl iş? Aa, biri bana füze attı.
İşte. Bize atıyor onlar. Aa, birisi daha bastı. Yine girdim.
Kim bu ya? Kim bu füze atıp atıp duruyor bana?
Aa, burada bir tane abla var, bir şey satıyor.
Aa, oo, ay, uf. Başladığımız yere geri döndük. Bu nasıl bir şey ya?
Başladığın yere geri döndün mü?
Lan ben gidip şu pazardan bir şeyler alayım. Zaten bir sürü param dolmuş.
Evet, senin bir sürü paran vardı.
Aha gene geliyor.
Oo, gene geliyor ama benimkini...
Aa,
Aa, benim kayığım beni korudu. Aa, benim kay kayığım var, rahatım.
ben ne alsam buradan ya? O şu kayıyı alayım gideyim en iyisi ben.
Kayık mı?
Evet.
yüz yetmiş beş pointim var mı?
Var tabi, dolu hem de. üç yüz seksen bir bile var.
Oo.
Kayığımı alayım da gideyim ben en iyisi.
Zenginsin. Baba beni de bindir. Beni de bindir.
İki kişi binebiliyor mu buna?
Evet binebiliyor.
Hadi gel atla.
Dur. Aa, binemiyor.
Aa, binemiyor. Bir tek kişilik. Ha, tek kişilik kayık.
Neyse ben de bunu alırım.
<laughs> Hadi gidelim. Oo, bayağı da hızlı gidiyormuş ha.
Hadi. Oo.
Büyüklerden de kurtuluyor mu bu?
Yok.
Niye?
Benimki kurtarmaz.
O zaman kayanın arkasına saklanalım.
Allah.
Aa bak böyle. <laughs> Ne oldu, sen uçtun?
Öldüm. Uçtum uçtum.
Bana bir şey olmadı.
Seninki güçlü ya, benimkinin on tane gücü var.
<laughs> Evet. Ha, ben bayağı hızlı gidiyorum. Ha, bilseydim bu kayığı alırdım hep.
Evet senin
Fış fış kayıkçı, kayıkçının <laughs> küreği.
geliyor. Büyük yürek de geliyor.
Evet. Oo, altınları da toplayalım, paraları da toplayalım giderken.
Hmm. Zenginsin baba, zengin.
Ne oldu? He? Aha, büyük bir tane tsunami geliyor.
Aa, büyük geliyor.
Aa, bu, bu sefer kesin uçuracak. Şu kayanın arkasına.
Uçmadım.
Aa, kayanın arkasına. Uy, ana benim kayığım kırıldı.
Ben taşa çıktım. Bir daha alman lazım.
Ana kayığım kırıldı, kayığım.
O gitti. Artık o kayık gitti baba.
Olsun, ben finişe ulaşırım. Böyle de ulaşırım. Biraz altın toplayayım bari.
Böyle de uğraşıyor musun? Aa, sen benim önümdesin bakayım.
Amaç altınları da toplamak değil mi? Altınları da toplayalım.
Ha, bu küçük.
Aa, yakalandık ama.
Buna zıplar.
Küçük ama beni yakaladı, en başa kadar sürükledi vallahi.
Ben zıpladım.
Nasıl finish?
Aa, bir daha attılar.
Ha, bu küçücükmüş. Peş peşe bastı biri. Ana bu küçüğü de bile yakalandı. Aa, yamuldum. Resmen yamuldum.
Yamulma baba, yamulma.
Aa, şurada altın para var. Onu alayım bari.
Altın mı? Demir en çok veren.
En çok veren altın.
Demir.
on puan veriyor.
Ya altın bir puan veriyor.
Hayır, altın on puan veriyor. Bak alıyorum şimdi, on puan veriyor.
Ha.
Bak.
Oo.
Aha. Bak gümüş bir puan veriyor. Oo, bu büyükmüş ya. Ana öldüm ben.
Ben ikimize yetecek.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Birisi ikiye bölündü.
<laughs>
<laughs> Dur bakayım. Niye basıyorsun? Senin yüzünden hep ölüyoruz.
Benim.
Dur ben basacağım. Gıcıklık yapma.
Hayır hayır basma.
Bas. Bastım bastım. Bu basacağına ben basayım. Ona nereye saklanacağız?
Baba gel gel buraya gel.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Aç kapıyı.
Al al.
Aa, giremiyorum.
Al sana al.
Aa, kapının içi girilmiyor ki.
Al. <laughs>
<laughs> Kapının arkasından duvar çıktı. Ben anlamadım.
Baba gel gel buraya. Al.
Dur bir daha bastım ben. Al bastım.
Sana vuruyorum.
Gıcıklık deme.
Sana vuruyorum. Gemisine bineyim.
Öyle bir kere de yok olmaz ki o gemi.
Ben başkasının gemisine bineceğim. Neyse hadi. Ha, bir daha. Bir daha gel gel. Gel bir daha. Sen gelmiyorsan gelme.
Ben senin gemine gelmiyorum. Senin gemin bozuk.
Aha.
Bu da geri geri gidiyor. Bu da şaşkın ördek.
Al şaşkın ördek.
Geri geri gidiyor.
Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen.
Şimdi kimse basmadı.
Hayret, kimse basmadı şimdiye kadar. Neden acaba?
Bize yolun sonuna ulaştık. Baba birisi daha atladı. <laughs>
Aa.
Evet biz şu an üç kişiyiz.
Ya da basmayın. Dur, sona geldim zaten.
Oo, bu arada
Basma, geldim. Sakın sakın basmayın.
basıyorum. Basayım mı?
Aa, bitirdim.
Tamam bitirdiysen bak tutuyorum.
Hoppa. Basabilirsiniz. Tamam.
Melek oldum melek.
Gemiye gel. Neredesin?
Sizden hızlıyım, melek oldum.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Bu kayık da acayip bir kayıkmış ya. Geliyorum, neredesin?
Ben öndeyim, sizin önünüzdeyim.
Aa, sen bayağı hızlı gidiyorsun. Zıplaya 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 gidiyorsun kanguru gibi.
Oo.
Bari giderken şu paraları da toplayalım. Aa, paraları almıyor büyük gemide.
Oo. Evet almıyor almıyor.
Küçük gemide alıyordu ama.
Diğerlerine gidiyor para.
He, küçük gemide alıyordu. Büyük gemide almıyor.
Küçük gemide teksin ya, sana geliyor.
He, tamam.
Bunlara geliyor o paralar.
Ha, sen gemin de yok, hıp hızlı gidiyorsun. Aha. Büyük tusunami geliyor.
Aa! Varil! Varil!
Aa, bu kesin öleceğiz bu sefer.
Ölmedim.
Üf, aa, gitmedi fazla canım benim.
Ön baş.
Atlayın, geldik son durak. Ha, herkes atladı şu an, bir basıyorlar var ya, hepsi <laughs> gidiyor. Ne komik olur da.
Bu arada şu mızrağı al, mızrak. Mızrak çok iyi. Hiçbir şey olmuyor.
Aa, son anda kurtardım kendimi.
Baba mızrağı al, çok iyi.
Aa,
Hiçbir şey olmuyor.
yok, mızrak almadım ben. Aman, geri geldim, bir yetmiş beş puan daha aldık.
Bak görüyor musun?
Vay arıza vay. Dur bakalım, bir daha basalım. Evet, bastık.
Olur bence bu sefer.
yüzde elliye yüzde elli şans diyor. Ya tutarsa hesabı. Bakalım tutacak mı?
Benimki de yüzde elliye yüzde elli.
Aa, tut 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 tut.
Tutar.
Tut bakayım.
Tutar tutar.
Tut lan.
Tutar. Ha tuttu. Ya tutmadı. Seninki tutmaz.
Gene tutmadı. Gene patladı. Aa, oldu.
Aa.
Oo, hızlı gidiyoruz. Allah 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 Allah.
Aa, hiçbir şey de sana olmuyor.
Uçtuk. Uçuyoruz. Allah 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 Allah. Oo, bayağı hızlı gidiyormuş bu melek ya.
Baba bu ses olunca hep kullanabiliyorsun. Hep.
Aa. Aa, ay, tam da orada mı biter insan ya?
<laughs> Bitti. <laughs> Bazen oluyor baba öyle şeyler.
<laughs> Neyse, bir daha tutmazsa gene başa mı döndürüyor bu bizi?
Evet. Ben benimki tuttu. Seninki tutmaz.
He, olsun, böyle gideriz biz de, ne olacak?
Ama güzel mızrak değil mi baba?
Aa, oy, amanın. O neydi be? Çok sert çarptı.
Oh maşallah maşallah maşallah.
Hmm. Topla bakalım. Benim gemime gel. Arkandayım.
Aha.
Arkandayım, gemime gel.
Yok. Ben mızra, mızrağa basacağım.
Öleceğim. Ee, ölürsün bu arada.
Ölürse kısmet artık. Ölmezsek paraları toplarız. Hadi tut tut, yüzde yüz şans tut ya. Hadi be.
Yüzde yüz şans mı tutar bence.
Şey yüzde elli.
Hayır tutmaz.
Tut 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 tut.
Tutmaz, maz, maz, maz.
Aa, patladı. Öldüm.
Boşuna geldin o yolu.
Evet, boşuna geldik. Olsun. O da nasip. Yapacak bir şey yok.
Demek ki bende de patlayacakmış.
Bir daha basayım. Nasıl olsa sınırsız değil mi?
Sınırsız değil. U S olunca gücü gidiyor, bir daha alacaksın.
He, olsun. Kaç şansımız var kullanma? Bakalım bu sefer de tutacak mı?
Bayağı bir var.
Sanki tuttu bu sefer.
Evet, tutacak. Tutacak, benimki de tutar.
Bu da bir tutuyor, bir tutmuyor. Bir tutuyor, bir tutmuyor.
Tutuyor.
Aa, gene patladı.
Şansın. Benimkini de tutacak.
<laughs> Aa, kayboldu. Yok, kaybolmamış. Varmış. Bir daha basacağım.
Benimki tutacak bence.
Bir daha basacağım. Gıcıklık değil mi? Bir daha basacağım.
Bas bas. Elektriği basınca oluyor. Bak benimki oldu mesela. Seninki de olur. Bak.
Invicious, Minvicious, Confucius. Sen bu mızrağı
Şazem'i ortaya çıkarıyoruz.
<laughs> Shazam.
Hı.
Shazam. Pıs pıs tıs.
Dız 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 bız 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 bız.
<laughs> Aa, olduk. Uçuyoruz. Huu, jet gibi gidiyoruz. Allah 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 Allah. Giderken de şunları da toplamayı unutma.
Gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun.
Topla topla topla.
Ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Para.
Benim yanımdan geçiyorsun.
Aa, geçerim. Ne haber? Ne haber? <laughs> Paracıklar, paracıkları al. Alsana paracıkları lan. Niye paracıkları bırakıyorsun? Para...
Aa!
Paracıklar bırakılır mı?
Şimşek çarptı.
Paracıklar, paracıklar.
Bir daha basacağım zorla.
Ben de basacağım. Ya tutarsa tutarsa jet gibi gideriz.
İki şansım var bu arada. Senin?
Tut ama dur, tsunami'yi bekliyorum ben. Tsunami çıkınca basacağım.
Hmm.
Aa, bas. Aha, çıktı. Hem de koca tsunami. Oo, bas bas bas. Abo, ya patlayacağız ya uçacağız. Bakalım arkadaşlar.
Aç, uçuruyorum. Sen patlarsın.
Arkadaşlar bakalım olacak mı olmayacak mı? Tutacak mı tutmayacak mı?
Olmaz. Tutmaz.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü benimki olunca seninki tutmuyor.
Aa. Aa, uçtu.
Aa tuttu.
Aa, oldu. Uçuyoruz. Jet gibi gidiyoruz arkadaşlar.
Ya bu nasıl şans?
Jet gibi gidiyoruz. Allah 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 Allah. Yol verin. Yol açın.
Seninki tuttuysa benimki de şimdi tutar.
Ben geliyorum, yol açın. Yol açın. La burada bitme sakın. Bitme. Tsunami. Ah, kurtulduk, tamam.
Tutar.
Aa, tam yerinde bitti. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdim. beş yüz kırk yedi puanımız var. Buradan başka bir şeyler de alalım. Bu iksir ne? İksiri alalım bakalım. İksir ne işe yarıyor? Hız veriyormuş arkadaşlar. Bunu bir alalım bakalım. Hatta dur bakayım kaç tane alabiliyoruz? yedi sekiz tane alalım. Ne, para bitti. Oy.
Neyse bir basalım bakalım. Aa, neye bastım ben? Yanlışlıkla mızrağa bastım. Ana bari tutsun. Ah tuttu.
Tutmaz. Aa, tuttu mu?
Huu, tuttu tabi.
Benimki eksi bir.
Allah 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 geliyorum.
Tutar mı eksi bir?
Eksi bir mi? Eksi bir de çok zor.
Ee, bence tutacak.
Eksi bir de tutmaz ki zaten.
Ah.
Eksi bir demek hiç tutmaz demek.
Öldüm. Aa, mızrağım gitti.
Şu iksirler ne işe yarıyor bakalım. Oo, hız iksirleri.
Hızlandırma.
Allah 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 Allah.
Ben ondan bir sürü alırım bu arada.
Allah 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 Allah. Aa, gene mi bastılar? Neye bastılar? Evet arkadaşlar. Ee...
Patla.
Oo, uçuyoruz.
Ya uçtun ya.
Melek olduk, uçuyoruz arkadaşlar.
Benim mızrağım gitti oysa ki.
Bu nasıl bir şey böyle? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey böyle? Uçuyoruz resmen ha. Ya, tam da şeyde bitecek, ben biliyorum. Hep aynısını yapıyor.
Ha.
Ah, ben biliyorum, hep aynısını yapıyor ya.
Benim gemim daha güzeldi ha.
Ya hep aynı yerde biter mi ya?
Benim büyük gemiyle gitsek neden gitmiyoruz?
Evet arkadaşlar, gene bitirdik oyunumuzu. Hoppa, yeni, yeni yetmiş beş points daha aldık.
Benim beş bin coins'im var. O yüzden zıp zıp alıyorum. Hadi bir de benim kayıkla gidelim.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in kayığına bineceğiz. Birazdan gideceğiz. Hadi. Aa, ne oldu? Öyle patates gibi <laughs> yuvarlanırsın işte.
Patates gibi yuvarlandım.
Hadi hadi, kayık doluyor. Hadi çabuk.
Kayığa benden. Hadi bakalım.
Hadi sür. Gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım, kürek çekerek gidiyoruz.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği.
Kayıkçının küreği. Akşama şak şak şakari, şakka tıka tak.
O nasıl bir tekerleme olmadı ki?
<laughs> Olmadı.
Ben söyleyeyim. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği.
Yürü. Böreği, böreği.
Devamını bilmiyorum, hatırlamıyorum, unuttum gitti.
Ben de. Ne yapak?
Hadi çok yavaş çekiyorsun kürekleri ama.
E, gemi, gemi kendisi oyunda böyle yapmışlar.
Aa, lay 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 lay.
Ay, ay, ay. Sana para atayım mı? Para atıyorum sana.
Nerede para? Para. Aa, para geldi bana.
Bak burada. Para.
Aa, bana para geldi. Paracıklar, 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 paracıklar.
Düşünsene, bir anda çekiyormuşum, ben zıplıyormuşum, sen arkadan ta arkaya gidiyormuşsun.
Evet. Sakın öyle bir şey yapma.
Yaparsan
Sonra patates oluruz.
patates oluruz.
Evet.
Babamın gözlükleri de yakışmış he.
Evet. Gözlüğüm şekil, önümden çekil. <laughs>
Bu nasıl gözlük ya?
Gözlüklerim şekil, önümden çekil.
Baba robota benzemişsin.
Evet, zaten o gizli kahraman gözlüğü.
Gizli kahraman gördüm.
Evet. Aa, finişe geldik.
Evet.
Hadi bakayım. Az kaldı. Bunlar da hiç boş durmuyor. Boyuna basıyorlar. Boyuna basıyorlar.
Evet, bizim gitmemiz için. Ama bizim gemimiz baksana.
Evet.
Daha var.
Bizim gemi maşallah tank gibi. Hadi atla gidelim, atla. O finişe vardık. Onunla mı aşağı atlayacaksın? Oh, koca gemiyle nasıl aşağı atlayacaksın?
Hayır. Böyle.
Gel.
Ah ha ha.
Eğer oyunu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda da neler yapabildiğinizi belirtirseniz seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz.
Ha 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 ha. Muhammed gördün mü? Millet de zannediyor ki biz buradan düğmeye basıyoruz da sular akıyor zannediyor. Halbuki biz buradan açıyoruz suları, kimse bilmiyor bak.
Evet. <laughs>
Ha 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 ha. Kimse bilmiyor işte, biz buradan düğmeye basıyoruz, suları gönderiyoruz, hepsi boğuluyor.
Evet. <laughs>
Aa.
Kapıyı kilitleseydik keşke. Herkes geldi buraya oyunun sonuna ulaşıp.
Evet, gizli yerimizi keşfettiler sanki.
Evet baksana geliyor hepsi.